Herkese merhabalar. Peugeot araçlarda Android Auto'ya nasıl bağlanırız? İlk bağlantı için öncelikle telefonumuzu bir kablo yardımıyla bağlamak gerekiyor. Soketimizi takıyoruz. Android aktif oldu. Bağlantı gerçekleşiyor. Olmadı.
Bu senin ekran gibi.
Ve şu an bağlantı. Yapmamız gereken tek şey kabloyla öncelikle bağlamak. Ondan sonra telefondan ve araçtan onay vermek. Ve müziğimizi oradan çalabiliyoruz. Spotify veya YouTube müzik varsa buradan oynatabilirsiniz. Tabii premiumunuz varsa. Ama sadece kabloyla bağlantısı var. Kabloyu çektiğinizde Bluetooth ile bağlı olmaya devam eder ama Android Auto devreden çıkıyor maalesef. Serbest kullanım yok. Telefonun kabloyla bağlanmış olması gerekiyor. İyi günler diliyoruz.